Şivekâr'ın Yolculuğudur. Eskiler iz sürerdi. Biz muttasıl arıyoruz yeni insanlar. Arıyoruz alemin iç yüzünden zihnimize yansıyan bir tasarımla gerçeği. Şivekâr bizden biri. Yola çıktı yolu bilmeden. Arıyor bir hedef gözüne kestirmeden. Aradığı ne sevgili, ne efendi, ne sultan. Özünü harekete geçiren onun, kanını kaynatan candır. Düpedüz kendi canı. Yol canlılıkla mukayyet. Gitti deriz ölenler için. Yalnız yaşayanların işidir yola çıkmak, yolu kat etmek. Şivekâr olduğuna, olmasını istediği için inandığı o biricik can için yola koyuldu. Canını koydu yola. Öyle bir başka ben bulsun ki, beni bütün şemailiyle onda bulunsun. Başka da bir ben yok ise, yere çalınsın rüya, ben de başka yok olsun.